Arkadaşlar siyah montlu, bir yetmiş boylarında sakalsız birini gördünüz mü?
Ya bizim gördüğümüz adam olmasın? Yok.
Yok, görmedik abi.
Hanımefendi. Siz şüpheli birini gördünüz mü? Böyle üstünde siyah renk bir mont var.
Aa gördük.
Vallahi gördük abi.
Nerede gördünüz? Burası mı?
Burası mı?
Bu tarafa koştu abi.
Evet evet.
Tamam geri dur. Abi şurada kömürlük var.
Şşş, sessiz.
Allah kahretsin. Kaçmışlar. İzlere bak.
Hani neredeler?
Abi vallahi buraya girmişti.
Doğru söylüyor. Burada izler var. Buraya girip çıkmışlar.
Ulan kılı kılına kaçırdık.